Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün önceki bölümde gördüğünüz gibi ev yapmıştım. Bugün taş toplayacağım, fırın yapacağım, madene ineceğim, bir şeyler yapacağım. İlk önce bir yatalım, bir sabah olsun, ondan sonra da tamam, sabah oldu şimdi. Bu arada fazla kasıyor. Aa, Creeper gelme. Ben nasıl çıkacağım dışarı? Creeper var. Bir dakika, benim odunum falan var mı chest'te? Chest'te bir şeyler doldurmuş muydum ben? Sadece et. Evet. Güzel. Sadece et doldur. Et koymuşum sadece. Fazla yaklaşmayacağım şimdi. Her an patlayabilir. Korkuyorum. Açıp uzaktan vallahi bunu yapacağım. Hayır. Allah kahretsin. Neyse. Allah. Arkadaşlar Creeper patlattı bildiğin yani. Bildiğin evimi patlattı. Uf, çok kötü oldu. Ben evi tekrardan yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, evi yaptım ama şöyle bir şey oldu. Ev tek kapılı oldu. Creeper nasıl patlattıysa artık. Şurayı da kırarsam herhalde olur diye düşünüyorum. Ben buraya da kapı koyup geliyorum. Evet arkadaşlar kapıyı koydum. Bu sefer oldu. Şunu bir şey yap. Allah, düştüm ya. Tamam ya. Böyle oldu. Şunu kır. Kır kır hadi, hızlı kır ya. Bugün biz maden yapacaktık. Evi düzenliyoruz resmen ya. Ben kapıları düzenli yaptığımda videoyu açarım. Evet arkadaşlar, sonunda yapabildim. Yani sonunda biz maden yapacaktık. Biz boş boş böyle oturduk. Neyse bir şey yapalım. Odunlarımız yanımızda.
Şimdi maden bulmamız lazım. Maden bulduğumda ben videoyu açarım. Evet arkadaşlar, maden bulamadım ve evet maden bulamadım yani nedense burada bozuk mu burası? Ben burayı kırdım mı? Ben burayı kırmışım. Orada arkadaşlar maden ararken öldüm. Arkadaşlar ben şöyle bir şey yapacağım. Minecraft videoları çekmeyeceğim. Minecraft artık bana sıkıcı geliyor nedense. Bundan sonra arkadaşlar Brawl Stars videoları çekeceğim. Ve bir sonraki video Brawl Stars olacak. Yani bundan sonra Minecraft videosu çekmeyeceğim. Yani çünkü sevmemeye başladım yani sıkıcı geldi bana Minecraft artık. Ve bu yüzden sonra Minecraft videolarına veda ediyoruz. Ve görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.